Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi beş Mart Cumartesi İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün açılış programımız saat on iki otuzu gösterirken İstanbul yarışıyla ve dokuz koşulu doksan yedi safkanın yer almasıyla açılış olacak. Hemen arkasından, hatta arkasından demeyelim de bazı yarışlar çakışarak Adana yarışları var. Bugün Adana'da on koşulu, e, bayağı da bir kalabalık bir yarış programı var arkadaşlar. Her iki programımız yayında. E, tabii yayında derken şöyle yayında. E, bu programın sonunda İstanbul şablonu, hemen arkasına Adana programının şablonu yer alacak arkadaşlar. Yani bu şekilde yayında olacak. Bunu da belirteyim. E, bir de Amerika bir Gulfstream Park yarışımız olacak. Onu da e, şablonu da yine e, sizlere çalışmaya başladığım bir program. Yani e, bunu da size yetiştireceğim bir program olduğunu belirteyim arkadaşlar. Tabii çok önemli koşular var. Gönül ister ki hepsini hazırlamak. E, ekseriyette Meydan Dubai'de, yani inanın e, benim senelerce e, takip ettiğim bir e, güzel bir festival havası var. Ama e, oranın da artık e, şartlar çok acayip olduğu için e, oraya ben girmek istemedim. E, ama Gulfstream Park en azından şu anda e, bizim e, ta, e, takip edimizdeki olan bir yer olduğu için de onu size yayınlatacağım arkadaşlar. Fazla da vaktinizi almayayım. Hemen yarış programına geçeyim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve hemen ilk koşudan itibaren ilk startımızı verelim. Birinci koşu saatler on iki otuzu gösterirken şartlı üç, üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre sentetik yarışıyla başlıyoruz. Ve sekiz safkanın yer almış olduğu günün ilk koşusunda beş nolu Kolonel, bir Wolf Prince temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkan bu yıla iki tane tabelayla başladı ama arkasından bir iki aylık ara verdi ama safkanın çalışmaları bir hayli iyi gözüküyor. Bence bu güzel dinçlik e, bayağı safkana yaramış e, olsa gerek. Benim de bugün ilk sırada şanslı gördüğüm isim oldu. beş nolu Kolonel. Daha sonra bir nolu King Kong, bu Kululu temsilcisi Mehmet Kaya'la yine güzel bir performansı olan bu safkanda yine e, ön planda çıkan isim. iki nolu Pax Romano, bir Trivalles'in güzel temsilcisi olan safkanda Halis Karataş'ı start alıyor. Her geçen gün aşama kaydederek formunu yükselten bir isim ve mesafeye de oldukça yatkın. Ve son olarak da yedi nolu Son of the Hawk, bir Mendip temsilcisi Kocakaya'yla start alan safkan yine son yarışta güzel birincilikle meydana veda eden ve bu grupta da ön plana çıkan isimler arasında. beş bir iki yedi benim bu koşu için sıralama. Günün ikinci koşusu meydan dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik yarışı ve Kalabalık zaten bugün hep genellemeye bakarsak bayağı kalabalık. on dört safkan şu anda e, gözüken isimler zor koşu bugün, yani yarış genellemesine bakarsak gerçekten hem Adana olsun hem İstanbul olsun e, bayağı bir zor bir program var. Bir nolu Anares, bu Luxor temsilcisi Kocakay'la start alıyor. İlk yarışına ikincilik arkasından bir yedincilik elde etti ama beş aylık arada oldukça iyi idman durumuyla buraya katılan bir nolu safkan ben de biraz daha ön planda. sekiz alı Perfect Chaos, bu Toruk Makto temsilcisi Ayhan Kurşun'la yine grubun tecrübeli ismi ve bu yıl gerçekten e, formunu gittikçe yükselten bir isim ve hazırlıklarında oldukça iyi gözüken. on nolu Saudade, bir Hero the Fly temsilcisi Halis Karataş'la start alacak olan safkan yine görmüş olduğu iki yarıştan sonra hızlıca formunu yükseltip arka arkaya bir ikincilik ve üçüncülük yaparak formunu yükselten bu isim de burada bir hayli şanslı. on iki nolu Tempesta Mia, bir Trivales temsilcisi Mustafa Çiçek'le bugün start alacak olan safkan yine iyi hazırlıklara iyi görünen bir isim. Ve son olarak da üç nolu Bakla Kri, bir Havana Grey temsilcisi Mehmet Kayra start alacak olan safkan da ilk kez start alacak olmasına rağmen uzun zamandan beri itina ile hazırlanan güzel bir isim. O yüzden benim de buradaki sıralama bir, sekiz, on, on iki, üç oldu arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı olan şartlı beş dört yaşlı Arapların iki bin iki yüz metre sentetik yarışı ve beş safkanın da yer almış olduğu bu güzel koşuda bir nolu Doğu Yıldızı Baba Mevlüt'ün güzel temsilcisi Halis Karataş'ı startı son yarışındaki güzel birinci ve burada birkaç rakibini geride bırakan bu isim bence bugün de birinciliğe bir hayli yakın gördüğüm isim. Benim de bugün tek olarak önereceğim isim oldu. Bir nolu Doğu Yıldızı Halis Karataş'ta. Geldik günün dördüncü koşusuna. İkinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik yarışına. Evet, on üç safkanın yer almış olduğu koşuda on iki nolu Steve Ellis'le başlayan bu Aprav'ın güzel temsilcisi Görkem Özçelik'le vermiş olduğu aradan sonra yine oldukça güzel etkili çalışmalarıyla benim bugün ilk sırada şanslı gördüğüm isim. Daha sonra dokuz nolu Narjina, bu Schranger temsilcisi de Kocakaya'da yine görmüş olduğu iki yarıştan sonra iki aylık arada bayağı iyi yaramışa benziyor. Safkan oldukça toparlanmış gözüküyor. Daha sonra beş nolu Kalimnos, bir Kalimdor temsilcisi Saadettin Boyraz'ın start alan Safkan yine güzel hazırlıklarıyla ve on nolu Rocket Fuel, bir Mali temsilcisi Mehmet Kaya'la start alacak olan bu safkanda grubun oldukça tecrübeli ismi ve yine güzel formuyla bence bu grupta dahil edilmesi gereken isim. on iki, dokuz, beş, on benim bu koşu için sıralama ama bir safkan daha idare edebilirsek beş aylık aradan sonra güzel hazırlıklarla ve iyi bir orijinle bu yarışa katılacak olan bir nolu Adigem bence ilave edilebilecek diğer isim. on iki, dokuz, beş, on daha sonra bir nolu safkan.
Günün beşinci koşusuna handikap on altı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik yarışına geldik. Ve on dört safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığımız zaman altı nolu Angel of Island, bir King David temsilcisi olan bu safkan Kocakaya start alıyor. Bu yıl gerçekten başarılı bir yarış performansı olan bir isim. E, bu yıl iki tane birinciliği var. Hatta son beş yarışta üç tane birincilik çıkarmış bu isim. Burada da bir hayli şanslı gözüküyor. yedi nolu Can Çıkaran, bu D H temsilcisi Mertcan Çelik'le start alıyor. Son zamanlarda yakalamış olduğu güzel formuyla arka arkaya son iki yarışını kazanan bu safkan da bu yarışa oldukça moralli katılan isim. iki nolu The Beautiful Ece, bir mavi kumsal temsilcisi Adem Ceylan'la start alan safkanda yine güzel performansı ve istikrarlı duruma sahip. Ve son olarak da dört nolu Basbalia, bu Amerikan temsilcisi Halis Karataş'la yine güzel formuyla bu grupta şanslı gördüğüm diğer isim. altı yedi iki dört benim bu koşudaki sıralama ama bir safkan daha yeriniz varsa sekiz nolu Lenora'ya dikkat edelim. Bu Trivales temsilcisine Çetin Taşçı'yla e, oldukça etkili bir çalışmaları var. Ben beğeniyorum safkanı. Bugün tatlı bir sürprize imza atabilir. sekiz nolu Lenora'ya da biraz ilave etmek isteyenler ve sürpriz arayışına girmek isteyenlere önerebileceğim isim. Günün altıncı koşusuna geldik. Muhlis Akal'ın koşusu. Bir kısa vade sekiz, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin metre sentetik yarışına geldik ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşuda ben Altınoğlu Çikisan, bu Invisible Sun temsilcisi Kocakay'la start alacak olan safkan. Tabi burada birkaç e, safkan e, bayağı ara vererek gelmişler. Ama Çikisan düzenli olarak çalışmaları sürdüren, gerçi hepsi düzenli sürdürüyor ama e, bayağı aşama kaydetmiş bu safkan. Bu senenin flash e, ayları arasında gözüküyor. Bence e, güzel hazırlıklarıyla Kocakaya'da Altınoğlu Çikisan'ın kazanmasını bekliyorum. Ben de bugün bu safkana sığınacağım arkadaşlar. Benim bugünkü banko limanım oldu. Günün yedinci koşusunda handikap on beş dişilere ait dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre sentetik yarışına geldik. on safkanın da yer almış olduğu koşuda evet satılık bir e, safkan var ve iki yüz bin T L. Evet. Benim buradaki sıralama Altınoğlu Neris Karaüzüm'ün güzel temsilcisi Erhan Aktuğ'yla bu aralar iyi formuyla benim biraz daha ön plana çıkan isim. İki nolu Ulurat. Evet, bu Uluer temsilcisi Berkan Çığla'da yine güzel performansı var. İnişli çıkışlı da olsa bence bu grupta her zaman iddialı olur. Bir de üç nolu Ateştay. Bu Güntay temsilcisi Kocakaya'da yine buralar iyi formuyla e, bu grupta biraz daha ön plana çıkan isimler arasında. altı iki üç biraz ön planda gördüğüm isimler ama beş nolu Doğan'ın Ateşi ve sekiz nolu satılık levhası gözüken Saf Derum'da ilave edilebilecek diğer isimler. Önce altı iki üç, daha sonra beş ve sekiz nolu safkanlar.
Günün sekizinci koşusu Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre sentetik yarışına geldik. Evet, on üç safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman ben ilk sırada e, ilk iki yarışında güzel üçüncülük elde edip ve bu yılda koşmuş olduğu tek yarışındaki güzel ikinciliği ve iyi hazırlıklarıyla on üç nolu Impossible Dream. Bu Victor Galop'un güzel temsilcisi Halis Karataş'ta benim bugün ilk, e, şans verdiğim isim. Bir nolu Coco Sister, bir Astrakan temsilcisi Ali Yıldız'la start almış safkan yine son ikinciliğini beğendiğim bir isim ve hazırlıkları da oldukça tatminkar gözüküyor. Daha sonra Altınoğlu Ridadem, bir Rampoldi temsilcisi Kocakaya'da start almış safkan'da yarış hayatına güzel bir üçüncülükle başlayıp ve bu sefer nefes ve kondisyon açısından gideren ve iyi hazırlıklarla burada da bir hayli şanslı ve son olarak da bir beş nolu Mark Violet, bir Nativan temsilcisi Görkem Özçelik'le start alan safkan'da yine iyi durumda gördüğüm bir diğer tay. on üç, bir, altı, beş öncelikli olarak şanslı gördüğüm isim. Eğer bir sürpriz arayışına girmek isteyenlere de üç nolu Liberty for All'ı Mustafa Çiçek'le ilave edebiliriz. Günün son koşusunda bir satış koşusu dört ve yukarı Arapların bin beş yüz metre sentetik yarışına geldik. Ve on üç safkanın da yer almış olduğu koşuya baktığım zaman son yarışlarında Gökhan Bektaş'la iyi uyum halinde olan ve her geçen gün aşama aşama yukarılara formunu çıkartan üç nolu Güla, bu Joker temsilcisi Gökhan Bektaş'la benim bugün kazanmaya en yakın gördüğüm ilk isim. Daha sonra dokuz nolu Malala, bu Uçanoğlu temsilcisi Mertcan Çelik'le yine bu yıl koşmuş olduğu yarışta ikincilik ve iki aylık arada da güzel çalışmalarıyla burada da bayağı ilgi gören işleriyle diyelim. Benim ön plana çıkan isim. Daha sonra yedi nolu Hasan'ın, bu Özhaber temsilcisi Mehmet Kaya'da her ne kadar son yarışta sıfır çekti ama idman durumunda oldukça iyi gözüken bir isim. Ve son olarak da bir nolu Bangır Bangır, bu Kaysberg temsilcisi Koca Kaya'da beş aylık aradan sonra güzel hazırlıklarla bu yarışta şanslı gördüğüm diğer safkan. üç dokuz yedi bir zorlu koşudaki öncelikli şans verdiğim isim. Bir ilave yapabilirsek iki nolu Gubaz bence Saadettin Boyraz'da bu gruba dahil edebiliriz. üç dokuz yedi bir daha sonra iki. Arkadaşlar öncelikli olarak İstanbul şablonun hemen arkasından Adana şablonu paylaşıp sizlere veda edeceğim arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.